Kamu meydanları çok kıymetlidir. Kenti kent yapan kamu meydanlarıdır. Gürpınar'da yaşayan komşularımıza vermiş olduğumuz sözü yerine getireceğiz. 3 Köy 3 Meydan projemiz vardı. Bu aslında Beylikdüzü'nün bir hayaliydi. Gürpınar, Kavaklı ve Yakuplu. Gürpınar ayağında bir kamu meydanı ile birlikte bir kültür merkezi projesi hazırladık. Güzel bir proje olacak. En kısa sürede temelini atıp hızlıca bitireceğimiz bir proje olacak. Gürpınar'da karakol binası olarak yaptığımız merkez 10 ay gibi kısa bir sürede tamamlamıştık. Temel atıp bırakmıyoruz. Hızlı bir şekilde o işi tamamına erdiriyoruz.